Arkadaşlar hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben Bartu. Bugün presonus eris 3.5 kutu açılımı yapacağız. Bu arada videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenir ve yorum atar ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim açarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Evet, gördüğünüz üzere şöyle bir kutu var. Bakın. Pioneer Eris E3.5'in şu şekilde bir kutusu var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle işte ses monitörleri iki tane. Kablo da yanında olması lazım. Şöyle bir şey var. Nedir bilmiyorum. Kenara atalım. Şunlar var tabii ki kargoda zarar görmesin diye bildiğiniz gibi. Şöyle iki tane çok efsane şeyler var. Buraya koyduk. Bunu da alıp kenara koyduk. Ardından bu içinde bu önemsiz bir şey bozulmasın diye. Burada kablolar var. Tamamdır. Kutuyla artık işimiz bitti. Şunları kenara bir yere atalım. Şimdi böyle kötü bir yerde dursunlar. Şimdi bunları paketlerini hemen açalım. Nasıl? Evet arkadaşlar, şu an ikisini de açtım. O bantları şerefsizlik olsun diye yapmışlar arkadaşlar. Bant yaptıktan sonra açma bir yeri yok çünkü. Kendisi plastiği onu gerekiyor pakete, yani boş iş. Boş işler müdürünün yaptığı iş bu kadar olur anca. Şimdi bakın, ikisinin de arkası tabii ki aynı değil. Doğal olarak birbirine bağlanacak çünkü. Bu ana şey, ana monitör diyelim, ses monitörü. Bu da yan olan yan çar <laughs> diyebileceğimiz ses monitörü. Ses karta gidecek olan bu, yani bunu bağlayacağız şuralardan. Ve elektriği falan bağlayacağız buna şu kısımdan. Ardından çalışmaya hazır bir şekilde olacaktır zaten. Bunlar ne için bilmiyorum, farklı cihazlar için olabilir. Biz bunları kullanacağız ses monitörüne bağlamak için. Evet, şimdi hemen kurulum yapalım. Nasıl yapacağız? Çok basit. Bunu bu tarzda bir ses kartı var. Şuraya kabloları takmamız gerekiyor, şu kısımlara.
Siyahın siyah kısmı, gerçi ikisi de aynıymış. Siyah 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 kırmızı diye bir şey yok. İkisi birbirine bağlı. Ha yok, tamam. Siyah olan biraz zor çekeceğim. Heh. Şuraya şu siyah olana siyah ucu kırmızı olana kırmızı ucu takacağım. Aynı yerde birleşik olan kablolarda hemen şu siyah olanı şuraya, kırmızı olanı şuraya soktum. Evet, burayı şu an taktık. Gördüğünüz gibi bunlar var. Şimdi diğerini de diğer ses monitöründen bağlamamız gerekiyor. Onları da şuradan hallediyoruz aynı şekilde. Siyah kırmızıya, kırmızıyı siyah takacağız. Uçlarını böyle birbirinden birazcık da olsa ayırdık. Ayırdım. Şimdi kırmızı olanı kırmızıya. İkisi de birbirine bağlandı. Ses monitörlerinin. Şimdi buna elektriği bağlamamız lazım. Hemen halledelim. Ve evet, şimdi şunun en alt kısmında bakın şöyle bir yer var. Şuraya takıyoruz. Tersi düz mü var acaba bunun? Ters mi takıyorum? Evet, taktım. Yani taktım düşünüyorum en azından. Ardından kabloyu prize takıyoruz. Ve şimdi bunu çalışmaya hazır hale getirmek için ses kartına bağladığımız kabloyu içerisinden alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yanında verdikleri bu cihazlar sağ olsunlar ses kartına uyumlu değil. Geçmiş olsun. Attım gitti. Neyse ki benim önceden o kalma bir Atari'den kalma, eski bir Atari'den kalma bu şekilde iki tane uçum var. Diğer tarafı da aynı şekilde bu şekilde. Bunu ses kartına tabii ki takabiliriz. Bunları ses kartının şu kısmına takıyoruz. Ses kartı diyorum, ses monitörü. Bunu buraya, bunu da buraya taktık. Ardından ses kartının arkasında da bir yer var, oraya takacağız. Sarı olan şu an R'ye, beyaz olan da L'ye geliyordu yani. Ve şimdi bilgisayardan bir şarkı açıyoruz hemen. Evet, şu an olmadı. Evet. Tabii ki çalışıyor. Kim demiş çalışmıyor diye. Şuradan sadece ses arttırmamız gerekiyor.
Evet, bu şekilde ses kartınıza ses monitörü siz de bağlayabilirsiniz. Yanında gelmeyen kablolar ile, bende kalan atari kabloları ile ses kartlarını, ses monitörlerini ses kartına bağlamış bulunmaktayım. Harika bir şey oldu bence. Yani ben güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.